Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Said Alpsoy'un yirmi sekiz Şubat'a dair gelen bir suale verdiği cevap münasebetiyle bazı dost, arkadaş, etraf çevrede bizi tanıyanlar Aczmendi'nin hakikatini bizzat kendilerinden, eserlerinden ve Müslüm Efendi'nin canlı yayınlarından takip etmek suretiyle doğruyu fark edenler, Said Alpsoy'un da tarihçi kimliğiyle bilhassa Kemalizm üzerindeki isabetli yorumlarıyla bir araya getirdiklerinde bir tenakuz, çelişki gördükleri münasebetiyle birkaç sual ilettiler. Doğrusu ben suallere yazılı olarak cevap verecektim ama yazı çok okunmamakla beraber bir video kaydı yapayım istedim. Şimdi Said Alpsoy'un değerlendirmeleri işin doğrusu Aczmendi'nin hakikatini bilmediğinden değil, bilakis gayet iyi bildiğinden kaynaklanıyor. Gayet iyi bildiğinden kaynaklanıyor dediğim kısım bizim provokatör olduğumuz, derin devletle müşterek hareket ettiğimiz konusundaki tespiti değil. Onun bildiği taraf şurası: Aczmendiler yalın şeriat davasını e, konu edinen, şeriattan başkasına razı olmayan, demokratik, laik sistemle barışmayan bir nurcu gruptur. Said Alpsoy ve benzerlerinin bize olan muhalefet reflekslerinin temelinde de bu vardır. Onlar demokrat kafalı insanlardır. Demokrat kafalı Müslümanlar olduğu için e, Nurculukta da Aczmendiliğin vaziyeti bilhassa yirmi sekiz Şubat ve sonrasında her geçen gün parlar ve Nurculukta FETÖ'nün gerçek yüzünün ortaya çıkmasıyla beraber ana omurgaya oturur bir vaziyete geldiğinin endişesiyle bizimle ilgili ta doksanlar iki binden önceki karalamaları yapmaya devam ediyorlar. Daha doğrusu o karalamaları tazelendirerek, gündemde tutarak bizi yıpratmaya çalışıyorlar. Bu tavırlarının sebebi söyledikleri sözlere inandıkları değil. Bu tavırların sebebi onlar Risale-i Nur'u ve Bediüzzaman'ı hakikaten bir demokrat yapı olarak tahayyül ettikleri için bizlerin yalın şeriat davası gütmemiz ve bu uğurda Risale-i Nur'un derslerini ve hareket metodunu bu hedefe tevcih etmemiz onları rahatsız ediyor. Peki onların Bediüzzaman Said Hazretleri ve Risale-i Nur'la ilgili demokrat anlayışları nereden kaynaklanıyor? Şuradan kaynaklanıyor. Üstad Bediüzzaman Said Hazretleri bin dokuz yüz ellide tek parti cum-, şeyin, tek parti rejiminin yıkılması ve o zamanki e, C H P yapısının zulmünün e, bir nebze kırılması adına Demokrat Parti'ye kuvvet vermiştir. Adnan Menderes başkanlığında ortaya çıkan Demokrat Parti'ye kuvvet vermiş, aleni bir şekilde oy kullanmış ve onların milletvekillerine ve hatta Adnan Menderes'e iltifatvari mektuplar göndermiştir. Ama Bu Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin demokrasi ya da rejimle barıştığı manasına gelmiyor. Sadece dönemsel bir geçişte Demokrat Parti'ye kuvvet vererek milletin üzerindeki zulüm ve baskının kırılmasına vesilelik etmesi manasına geliyor. Zira Risale-i Nur'a baktığınızda Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin şeriatla ilgili, sünnet-i seniyye ile ilgili hassasiyetlerinden hassasiyetlerinden başkasını bulamazsınız. Kaldı ki Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri sadece Cumhuriyet döneminde değil, Cumhuriyet öncesi İttihat-ı Terakki'nin e, azgın olduğu dönemlerde onların bizzat hareket ordusuyla kendisini tarassut altına alıp tutuklayıp e, Divan-ı Harp Örfü'de yargıladıkları mahkemede bile bu rejimi ihdas edenlerin ilklerinin yüzüne şeriatın bir hakikatine binlerce ruhum olsa feda ederim demiştir. Değil, daha sonraki dönemlerde demokrasiye yanaşmış olsun Bediüzzaman. Yani bu rejimin en şiddetli olduğu dönemlerde e, bu konuda taviz vermemiş bir zat bin dokuz yüz ellilerden sonra bu tavizi verecek değil. Şimdi bunun anlaşılması açısından bir misal vereyim. Yakın tarih itibariyle bir misal vereyim. Mesela biz Aczmendiler iki bin ikiden itibaren daha Tayyip Bey ortaya çıkmadan çıkacak olacak çıka, bu eşikte çıkacak bir siyasi hareketin Risale-i Nur'un hakimiyet devresini icra edeceğine dair Risale-i Nur'dan bulduğumuz delilleri serdederek, ortaya koyarak devamında Tayyip Bey'in çıkmasıyla beraber Müslüm Efendi ona açıktan destek verdi. Bizim Tayyip Bey'e olan devamındaki yirmi üç yıllık tavizsiz desteğimizin sebebi Tayyip Bey'in partisi ya da parti politikası ya da siyaseti ya da bu siyaset üzerinden büyük bir kesimin rant elde etmesine olan katkı değildir. Tayyip Bey ve az bir çevresinin vatan millet adına, milli ve manevi değerler adına göstereceği dirayet, sebat ve muvaffakiyete kuvvet vermek adınadır. Dolayısıyla bizim bugün Tayyip Bey'e olan yakınlığımız demokratik laik rejimi tasvip ettiğimiz, benimsediğimiz manasına değildir. Aynen öyle de Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bin dokuz yüz ellilerde Adnan Menderes'e verdiği açıktan destek ve devamında Demokrat Parti milletvekillerine yaptığı iltifatlar demokrasiyle barıştı manasına gelmiyor. Peki Said Alpsoy ve benzerleri bura üzerinden neden bize hücum ediyorlar? Onlar demokrasiye inandıkları için istiyorlar ki Kemalizmin zulmünün olmadığı demokratik bir ülke olalım. Anlayışları bu. Onların İslam'dan anladıkları bu. Halbuki Aczmendiler bu böyle düşünmüyorlar. Dolayısıyla buradaki anlayış, anlayış farkımız sebebiyle maalesef seviyesiz bir tarzda hücuma yapıyorlar. Bu doğrusu bir tarihçiye yakışmıyor, ehli insafa yakışmıyor, ehli, ehli İslam'a yakışmıyor. Hatta ve hatta ehli insana yakışmıyor. Zira yirmi sekiz Şubat darbe davası görülmüş iki bin on ikide Aczmendiler en konuyla ilgili, yani yirmi sekiz Şubat bahse konu olduğunda en ziyade ifade isimleri öne çıkan bir hareket olarak, e, tanık olarak değil, sanık olarak değil, müşteki olarak davaya müdahil olmuşlardır. Kaldı ki iki bin on ikide e, Ankara Emniyet Müdürlüğü Müdürü, e, davanın savcısı, davanın hakimler heyeti FETÖ'den olduğu dönemde bizim toplu olan müracaatımız, davaya müşteki olarak yapılan müracaatımız kabul görmemiş. Hatta Aczmendiler Ankara'da müracaat için adliyeye gidecekleri esnada etrafları o günkü güvenlik güçleri tarafından e, çevrilerek adliyeye gitmeleri engellemiştir. Peki bizim müştekiliğimiz ne zaman mümkün olmuştur? Devam eden yıllarda Ankara Emniyet Müdürü'nün FETÖ'cü olduğu, işte efendim savcının FETÖ'cü olduğu, davaya bakan hakimler heyetinin FETÖ'cü olduğu anlaşılıp tutuklandıktan sonra yeni gelen e, savcı ve hakimler heyetinden sonra bizim sembolik olarak bir arkadaşımızın, benim bizzat verdiğim dilekçe e, doğrultusunda müştekilikle ilgili, yani bizim davada ve süreç itibariyle mağdur olduğumuz, açıktan hukukumuzun ihlal edildiğine dair resmi kanıtları ve delilleri dosyaya sunmam, hakimler heyetine arz etme münasebetiyle müşteki olarak kabul edilmişizdir. Dolayısıyla şimdi bu derece ortaya çıkmış vazıh, net, açık bir mesele varken siz halen daha yirmi sekiz Şubat'la ilgili Aczmendileri e, provokatörlükle ya da işte derin devletle işbirliği içerisinde hareket etmiş bir yapı olarak ifade ediyorsanız bunun tek bir açıklaması var. Ya gerçekten gündemden ve hadiselerden habersiz bir insansınız ki bu bir tarihçi için ayıptır, utanç vesilesidir. Ha bunu yakıştıramıyoruz biz Said Bey'in tarihçiliğine. Şunu diyoruz, o Risale-i Nur'un demokratik bir anlayışa hizmet ettiği düşüncesinde olduğu için bizim şeriata olan e, ivazsız, ta, e, tavizsiz duruşumuzdan rahatsız oluyor. Ki kendisi daha önce FETÖ'yle olan e, iltisakı, irtibatı, hatta yedi yıl boyunca askeriyede onların imamlığını yapması münasebetiyle demek ki FETÖ'nün o demokratik anlayışından da zamanında rahatsız değilmiş ve tasvip etmiş, benimsemiş ki o yapının içerisinde bulunmuş. Daha sonra ayrılma sebepleri farklı olabilir ama bir insan FETÖ'nün içerisinde hizmet etmişse bu da onun Risale-i Nur hizmetini demokratik bir anlayışta tahayyül ettiği manasına geliyor. Bizden rahatsız oluyorsa herhangi bir insan, bu kadar mesele ortaya çıkmışken, her şeyin delilleri ortada vazıh bir şekilde dolaşıyorken bizden rahatsız oluyorsa bizim tavizsiz bir şekilde şeriata taraftarlığımız sebebiyle rahatsız oluyordur. Ee, bu tarzda durumu özetlemiş olayım. Başka da meseleler var ama videoyu kısa tutmak için bu kadarla kifayet edelim. Selamun.